Ön ödemeli su sayacı kullanılıyor. Ve bakım parası alınıyor. Şu soruyu soruyorum. Lütfen Sayın Kadir Topbaş'a sorun. Vatandaşlardan niçin otuz dokuz liraya varan para alıyorlar?
Şile'de bu sözlerle Kadir Topbaş'ı eleştiren C H P İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Kemal Kılıçdaroğlu bugün konuyu yeniden gündeme getirdi. Ancak çok zor durumda kaldı.
Ön ödemeli sayaçlar için ama işte on dokuz Y T L. On, e, affedersiniz on dokuz Y T L. Yani otuz dokuz demişsem düzeltiyorum. on dokuz Y T L, iki Y T L değil ama e, yarın size arzu ederseniz o e, faturayı gösterebilirim.
Kılıçdaroğlu gazetecilerin ısrarlı soruları üzerine sıkıntılı anlar yaşadı.
Belediye başkanı olursanız suyu kaç metre, yani suyun metrekübünü kaç para yapacaksınız? Sizin bir hedefiniz var mı?
Tek başıma çıkıp da ben bunu böyle yapacağım, ben şunu şöyle yapacağım demenin yanlış olduğunu, artık bu defterlerin kapanması gerektiğini düşünüyorum.
Peki C H P'lilerin pahalı dediği suyun fiyatı ne kadar? Kılıçdaroğlu daha önce de cevapsız bıraktığı bu soruyu yine kaçamak sözlerle savuşturdu.
Peki İstanbul'da suyu metreküpü kaç para efendim?
Suyla ilgili ben söyledim. Ben cevap verebilir miyim?
Söyleyebilir misiniz?
Bir saniye.
Suyla ilgili ben size
Evet.
Sayın Başkanım.
makbuzu verdiğim zaman göreceksiniz.
Ben bir şey
Yaşanan tartışmada araya giren C H P İstanbul İl Başkanı Gürsel Tekin de aynı soruya ilginç bir cevap verdi.
Şunu söyledim.
Ne kadar efendim suyun metreküpü?
Nelerden oluştuğunu
söylemeyeceğim.
Niye efendim?
biliyor musunuz?
İşte canım istemiyor, söylemek istemiyor. Ne var? Özgürlüğümü kullanamaz mıyım ya?
Bu ilginç tartışmaya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, Güngören'de iştirak ettiği bir açılış sonrası katıldı.
Burada.
Sayın Kılıçdaroğlu sayaclara taktı. İstanbul'daki ön ödemeli sayaç sayısı çok cüzi, yüz yirmi bin civarında ve özellikle sanayi kesimleri, onlar da var. Özellikle ağırlıklı dört buçuk milyon abonesi var İstanbul'un. Ne arıyorsun Sayın Kılıçdaroğlu diye sormak lazım.
Samanyolu Haber nokta com. Sadece gerçekler.